Doctors for You kliniğinde uzman doktorlardan önemli bilgiler almaya devam ediyoruz. Lordship Lane bölgesinde bulunan klinik anında randevu alma imkanı sunuyor. İç hastalıkları uzmanı Doktor Akan Efe bu hafta programımızın konuğu oluyor. Önemli bilgiler veriyor.
Hello, Lucy.
İç hastalıkları uzmanı Doktor Akan Efe ile birlikteyiz efendim. Doctors for You kliniğindeyiz. Kendisi bu hafta bizlere kanserden bahsedecek. Tabii ki kanser çok yönlü bir hastalık. Kaç çeşit kanser var, bunlardan bahsedecek. Yapılması gereken tüyoları da bizlerle paylaşacak. Şimdi dilerseniz efendim kanser nedir, bununla başlayalım. Sonrasında farklı sorularla geleceğim.
Kanser normal hücrelerin yapısındaki D N A'nın mutasyona uğraması sonucu oluşan anormal bir durumdur. Hemen hemen her organın kanserleri vardır. Bugüne kadar toplam iki yüz civarında kanser türü literatüre geçmiştir.
iki yüz farklı iki yüz, kanser çeşidi var.
Kanser çeşidi var, yani bilinen. Tabii niye hücrenin yapısındaki D N A bozuluyor? Onun birçok sebepleri var. Bunlardan en başına gelen genetik faktörler, sigara, alkol, çevre faktörleri. Bu çevre faktörleri içerisinde en çok havanın, suyun ve toprağın içindeki kimyasallar neden oluyor. Toprakta bildiğiniz gibi modern tarıma geçilmiştir. Hibrit tohumlar insan vücudu için uygun bir yapıda değildir maalesef. Özellikle glutenle ilgili, buğday, çavdar, yulaf, arpayla ilgili bu gluten rahatsızlığı da insanlara her türlü kanseri yapmaktadır.
Evet. Şimdi tabii ki bu kadar çok farklı çeşit olunca korunması da biraz zor oluyor. Yani e, hatta şimdi sigara alkol dediniz ama sigara alkol tüketmeyenler de kansere yakalanabiliyorlar. Ya da gerçekten hayatında her şeye dikkat ederek yaşadığını düşünen kişiler de kanser oluyor. Bunun sebebi ne oluyor hocam?
İşte bunun sebebi e, çevre faktörleri, genetik faktörler, sigara, alkol demiştik. Sigara içmiyorsanız, başkası yanınıza sigara içiyorsa o ortamda aldığınız duman da etki edebiliyor akciğerlerinize. Onun dışında radyasyon, birçok insanlarımız check-up yapmak için şuursuzca filmler, tomografiler çekmektedir. Bu da radyasyon demektir. Ayrıca stres faktörü, şehir hayatı insanlara stres yapmaktadır. Özellikle trafik. Bu da etki etmektedir. Onun dışında gazlı içecekler, bu gazlı içeceklere birçok sulandırıcılar vardır, bir, birçok aromalar vardır. Bunlar da insanlarda bağımlılık yapıyor. Bu gazlı içeceklere kesinlikle içilmesini tavsiye ediyorum. Suni tatlandırıcıları söylemek istiyorum. Ayrıca çoğu bayanlar Genellikle estetik ameliyatları yapıyorlar. Bu estetik ameliyatları sırasında alınan kimyasallar, birçok ilaçlar da insanların yapısını, hücre yapısını bozabiliyor. Özellikle takılan silikonlar da kansere neden olabiliyor. Kullandığımız parfümler, koku gidericiler, tatlandırıcılar, koltuk altı rolları, diş macunlarındaki florür, diş çürüklerinde tedavisinde yapılan cıva, kullandığımız benzindeki kurşun, klorür, hepsi bunlar bromür, hepsi bunlar kanserojendir.
Yani şimdi, şimdi hocam öyle bir anlatıyorsunuz ki bu hayatta hiçbir şey yapmamak gerekiyor herhalde ya da şu an var olan günümüzde kullandığımız evet, her şey kansere yol açıyor.
Yani, yani mümkün olduğu kadar gıdalarımıza dikkat etmemiz lazım. Özellikle ev yemeği yememiz lazım. Mümkün olduğu kadar suni kimyasallardan uzak durmamız lazım. Özellikle deterjanlardan. Deterjanlarda birçok kimyasallar var bildiğiniz gibi. Toprağa karışıyor, koku yayıyor. Elbiselerimizi yıkıyoruz, elbiselerimiz üzerine koku bırakıyor. Bütün bunlar maalesef yani şart değil yemekle, solunum yoluyla da olabiliyor. Cilt temasıyla da olabiliyor.
O zaman uzman bir doktora danışmak her zaman önemli. Özellikle vücudunda herhangi bir farklılık hissettiğinde, değil mi?
Tabii.
Bu noktada size gelebilirler.
Tabii ne zaman isterse buyursunlar. Kesinlikle belirli bir yaştan sonra erkekler için prostata bakılması lazım. Akciğer filmi çekilmesi lazım. Elektro çekilip kalbin ritminin ve atım hızının görülmesi lazım. Ve bazı kan tahlilleri var. Onların yapılması lazım. İdrar tahlili yapılması lazım. Senede bir kere yapılsa bu gayet normal bir şey. Ayrıca bayanlara da yapılması lazım. Özellikle yumurtalık tümörleri çok oluyor bayanlarda. Rahimle ilgili sorunlar çok oluyor. Memeyle ilgili çok oluyor. Bunlarla ilgili ultrasonlar, kan tahlilleri, idrar tahlilleri yapılabiliyor. Bizim klinikte bunlar yapıyoruz.
Hocam şimdi şunu o zaman son olarak sorayım. Bu özellikle bu dönemde hastalıkların artmasının sebebi nedir?
Şimdi hastaların artmasının en büyük nedeni biraz önce bahsettiğim faktörler. Şimdi teknoloji arttı, tıp ilerledi. Fakat hastalar neye arttı diye bana sorarsanız çevresel faktörler, genetik faktörler, gelişigüzel kullanılan ilaçlar, gelişigüzel yapılan tomografiler ve röntgenler, radyasyon, hava kirliliği, sulardaki kirlilik, özellikle plastiklerin suların içinde olması, yediğimiz içtiğimiz gıdalarda, balıklarda, hayvanlardaki bu plastik oranının artmasıdır.